E'udubillahi minash-şeytanir-racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil âlemin ve ve vesselam ala rasulina Muhammed ve ala âlihi ve sahbihi ecmaîn. Dâris-i Kur'an-ı Kerim kelime mealinde 369. sayfadayız. Bu sayfa Şuara suresinin 61. ayeti kerimesiyle başlıyor. فَلَمَّا تَرَى الْجَمَعَانِ قَالَ أَصْحَابُ مُوسَى إِنَّا لَمُدْرَكُونَ قَالَ كَلَّا إِنَّ بَعِي رَبِّهِ سَيَهْدِينَ فَلَمَّا وَقِيتْ زَمَنَ تَرَى Birbirini gördüğü zaman el cemani iki topluluk, kale "Dediler ki ashabu adamları Musa, Musa'nın adamları, ashabı inna şüphesiz biz lemudrakun yakalandık. Yani yakalanmış kimseleriz dediler. Hani Firavun'un e, ordusu tarafından yakalandık dediler. Kale Musa dedi ki kella hayır asla inna şüphesiz me'ye benimle beraberdir. Rabbi, Rabbim seyehdinik. بنا yol gösterecektir فَأَوْحَيْنَا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. كيرما فَأَوْحَيْنَا fa'a'eena bunzorna إلى موسى, موسى En vur diye bi asake asanla vur diye el bahra denize fen felaka böylece deniz yarıldı. Hani infilak diye de kullanıyoruz. infilak etmek tabi patlamayı da anlatıyor. Yarıldı fekane ve olu verdi küllü firkin her parçası. Bakın buradaki fırk fırka diyoruz ya parça bölük gibi anlama geliyor. Her bölüğü her parçası. Ket taudi bir dağ gibi. Tavd böyle yükselti dağ gibi. El azim büyük bir dağ gibi olu verdi. Ve azlefna thamal aakhirin ve anjina Musa ve mmmahu ajma'in. Thum aqrqan al aakhirin. 64, 65 ve 66. ayet kelimeler. Ve azlefna yaklaştırdık. Buradaki zelefe, hani zülefe yakın, yaklaşan şey veya yaklaşmayı anlatıyor. Semme oraya el aherin ötekilerini yani firavun ve askerlerini de oraya yaklaştırdık. Ve enceyna ve necat verdik, kurtardık Musa, Musa'yı ve men ma'ahu ve onunla beraber olanların ecmain hepsini e, kurtardık. Thumme sonra sonra evrakna gark ettik yani boğduk el aharin ötekilerini boğduk inne fi zalika la ayate ve ma kana ekseruhum mu'minin ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim 67 ve 68 inne şüphesiz fi zalike bunda vardır le ayeten bir ayet bir ibret vardır ve ma kana ama olmadı ekseruhum onların çoğu müminin iman etmiş olmadı mümin kimseler olmadı ve inne şüphesiz rabbeke senin rabbin lehuvel aziz o ki güçlüdür azizdir yani e, mutlak galip olandır er rahim pek merhamet edendir ve tulu aleyhim nebe ibrahim İz qale li ve kavmihi ma 69 ve 70. ayet-i kerimeler. Watlu oku. aleyhim onlara nebe'e haberini de oku. İbrahim İbrahim'in haberini. İz hanim qale demişti ebiyihi babasına ve kavmihi ve kavmine ma ta'budun. Siz neye ibadet ediyorsunuz demişti ma hem olumsuzluk anlatıyor hem ne manasına e, geliyor yani soru içinde geliyor hem başka e, gayeler için yani mastar yapmak için de geliyor. Evet siz neye ibadet ediyorsunuz dedi. Kalu ne'budu asnaman fenadallu laha akifin. Kale hel yesma'unukum iz ted'un. 71 ve 72 kalu onlar da dediler ki ne'budu ibadet ediyoruz esnamen putlara fenne zallu ve devam edeceğiz. Buradaki zalle sürekli yapmayı anlatıyor. Yani sürekli bu halde olacağız. Ne halde? Leha onlara akifin ibadet eder bir halde. Akif tapan ibadet eden demek. Abid gibi. Evet ibadet etmeye devam edeceğiz dediler. Kale İbrahim dedi ki Hel yesmeunekum sizi işitiyorlar mı duyuyorlar mı iz zaman tedeune dua ettiğiniz zaman duyuyorlar mı Ev yenfeunekum ev yadurun qanu bel vecedna abana kedalik yefalun 73 ve 74 ev yahut yenfeunekum size bir menfaatleri faydaları dokunuyor mu? Ev veya yadurrun size zararları dokunuyor mu? Kalu dediler ki bel hayır bilakis ve cedina bulduk abaena babalarımızı atalarımızı kedalike böyle yefalun yapar halde yani böyle yaparlarken bulduk dediler. قال أفرأيتم ما كنتم entum ve وآباؤكم الأقدمون 75 76 قال İbrahim dedi ki أفرأيتم gördünüz mü hiç düşündünüz mü ما kuntum, olduğunuz şeyi تعبدون ibadet etmekte tapmakta olduğunuz şeyi hiç düşündünüz mü Entum hem siz ve abaikum hem atalarınız el ekdemun önceki buradaki ekdemun evvelun yani eski evvelki önceki atalarınız taptığınız şeyleri hiç düşündünüz mü fe innehum adulli illa rabbel alamin allazi halakani fe huve yehdini vellezi huve yut'imuni ve yesqini 77, 78 ve 79 fe innehum şüphesiz işte onlar aduvulli benim düşmanımdır. Adu düşman demek li benim manasında bana düşman düşmandır benim düşmanımdır. İlla ancak hariç Rabbe Rabbi el alemin alemlerin Rabbi hariç. Ellezi o Rab ki halakani beni halk etti yarattı fehu ve yehdini ve o beni hidayete iletir. Vellezi o Rab ki Huve yut'imuni bana yedirir ve waysqini ve bana içirir. Ve iza maridtu fehuve yashfini ve'l-ladhi yumituni thumma yuhyi. 80 81 Ve iza zaman maridtu hastalandığım zaman maraz neydi hastalık demek hastalandığım zaman fehuve o yashfini bana şifa verir. والذي او ربكي يميتني بني ثم sonra yuhyini beni diriltecektir. والذي اطمع ان يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكمه والحقني بالصالحين 82 و 83. ayet-i والذي او ربكي Atma'u, umuyorum en yagfira bağışlayacağını, li benim eti hatamı yevmeddin, din günü, ceza günü, e, kıyamet günü benim e, hatamı bağışlayacağını umuyorum. Rabbi, Rabbim hep lütfet ver li bana hükmen, hüküm, hikmet, ilim ver. Ve elhikni ve beni ilhak ile Yani kat biz salihin salih kulların, salih olanların arasına e, kat. Sadakallahu'l-azim. Muhakkak yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepiniz Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.